Şimdi şöyle, biliyorsunuz Beşiktaş'ın kadro maliyeti yıllar içerisinde çok arttı. Hatta bir ara neredeyse 100 milyon euroyu bulacaktı. Hatırlarsınız bundan birkaç sezon önce Şampiyonlar Ligi kadrosu kurulduğunda 90 milyon eurolara kadar çıkan bir kadro maliyeti vardı Beşiktaş'ın Pepe'lerin olduğu dönem. Şimdi yıllar içerisinde bu yapılanlar, yüksek maliyetli transferler, yüksek maliyetli kadrolar Beşiktaş'ın ekonomik şartlarını zorladı ve bugünkü konuma getirdi mali açıdan. Ahmet Nur Çebi yönetimi göreve geldiğinde bir hedef koymuşlardı kendilerine. Bu hedef de kadro maliyetini 3 yılın sonunda 25 milyon euroya düşürmekti. Şimdi Beşiktaş sezon sonu itibariyle bu hedefe yaklaşacak. Nasıl yaklaşacak? Zaten çok sayıda oyuncusunun sözleşmesi bitiyor biliyorsunuz. 14 oyuncusu. Josef'i katmıyorum bunlara. 15 görünüyor ama 14. Bu 14 oyuncunun gidişiyle birlikte zaten aşağı yukarı 20 milyon euro civarında bir maaş bütçesinden aşağı iniş olacak. Tabii şimdi 14 oyuncu gidiyor, yerine oyuncu transfer yapılacak sonuç itibariyle. Ve transfer yapılırken yine maliyetler yukarı çıkar dolayısıyla. Ancak Beşiktaş gelecek sezon itibariyle yaz transfer döneminde 14 oyuncusu giderken, hatta bu 15 olabilir, sözleşmesi bitmesine gerek olmayanlardan da birisi gidebilir. 15 oyuncusu giderken yerlerine böyle 10-12 tane transfer yapmayacak. 5-6 tane transfer yapacak. Geriye kalan oyuncular, yani Ghezzal'ın alternatifi örnek vermek gerekirse ya da Rosier'in alternatifi Beşiktaş'ın öz kaynak düzeyinden çıkmış oyuncular olacak. Kerem Kalafat bunun için geri dönüyor. Rosier'in alternatifi, sağ bekte alternatif olması için. Normal şartlarda baktığımız zaman Beşiktaş'ın bir sağ bekte eksiği var gibi görüyoruz, öyle değil mi? Şimdi Kerem Kalafat'ın geri çağrılmasının başlıca sebebi bu zaten. Beşiktaş'ın sağ bekte yaşadığı, Rosier'in tek başına kalmıştığı, alternatifinde transfer yapmayarak kendi içerisinden üreterek çözüyor Beşiktaş. Gelecek yıl Beşiktaş kadrodaki oyuncu sayısını 23-24'lere indirip, ki şu an 30'un üzerinde, 23-24'lere indirip kadro maliyetini de 25 milyon euroya çekmek istiyor. Bunun için de olabildiğince altyapıdan faydalanılacak. Bugün Beşiktaş'ın A takımında bu sezon 5 tane öz kaynaktan çıkmış oyuncu forma girdi. Necip Uysal'ı saymıyorum. Yeni jenerasyonu diyorum. 5 tane oyuncu girdi. Kim bunlar? İşte Ersin'le Rıdvan'ı zaten artık biliyoruz. A milli takımın oyuncuları. Genç yaşlarında 3 kupa kaldırdılar. Serdar Saatçi bu sezon sahne almaya başladı. Berkay Vardar'ı hatırlarsanız Ajax Oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde çıktı ilk maçına. Ve Emirhan İlkan. Beşiktaş'ta bu sayının arttırılması amaçlanıyor. Gelecek haftalar itibariyle Emirhan Delibaş olsun, Demir Ege Tıknaz olsun, ya da Koray Yağcı, santrafor için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Bunların da forma şansı bulduğunu görebileceğiz. Beşiktaş gelecek sezon, tekrar edeyim, kadrodaki oyuncu sayısını düşürürken kadro maliyetini de aşağıda tutmak için alternatif oyuncuları, kadro içerisindeki alternatif oyuncuları kendi içerisinde üretecek ve biliyorsunuz ki her sezon artı yerli kuralı devam edecek. Bir üstüne eklenecek. Beşiktaş kendi içerisinden çıkardığı oyuncularla birlikte gelecek yılları da bu şekilde yerli ihtiyacını gidermeyi planlıyor ve son şunu eklemek gerekiyor. Mesela Ersin Destanoğlu transferin gözde isimlerinden bir tanesiydi yaz döneminde, hatırlarsınız. Yani Ersin yazın giderse yerine kaleci transferi yapılmayacak. Hani olur ya, belki o dönem Ersin gitti, işte yazın Ersin gitti, hemen Beşiktaş kaleci arıyor haberleri. Hiç kimse yapmasın bu işleri. Beşiktaş Ersin giderse kaleci transferi yapmayacak. Mert Günok'un yanında Emre Bilgin ve Göktuğ Baytekin'e devam edecek mesela. Bu şekilde üretecek Beşiktaş değerlerini. Yani planlama ve proje bu yönde.
Peki bu arada UEFA tarafından bu yıl çıkış yapabilecek genç oyuncular arasında Ersin de gösterildi. Tam 40 yıldız arasında.
Evet.
Bu konuya da sen yer vermişsin. 21 yaşındaki kaleciyi de tabii orada görmek oldukça önemli bir durum. Biraz konuşalım istersen.
Şimdi Ersin genç yaşında Beşiktaş'ın kalesini devraldı. Hatırlarsın işte Karius'un gidişi sonrası 8 maçlığına Beşiktaş kalesini devralmıştı. Sergen Hoca ona bir sonraki sezon için iyi oyna, bana kaleci aldırmak zorunda bırakma dedi. Beni kaleci almayı istemiyordu. Ersin'e o şansı, Rıdvan'a o şansı veren Sergen Yalçın. Bir kere Sergen Hoca'yı burada güzel bir şekilde anmak gerekiyor. Yönetim de tabii ki Sergen Hoca'nın olsun, Önder Hoca'nın olsun gençlerle ilgili karar ve düşüncelerini sürekli olarak destekliyor. Çünkü kendisinin de isteği ve arzusu bu yönde Sayın Ahmet Nur Çebi'nin. Beşiktaş'ta Ersin'den, evet, Ersin'in belki bazen hatalı maçları, kötü oynadığı maçları oldu. Olacaktır da. 20-21 yaşında gençlerden bahsediyoruz. Hatta alttan 17-18 yaşındakiler geliyor. Ama yine de Ersin'in bir değeri, bir potansiyeli olduğu gerçeğini de kenara bırakamayız. Bu da görülüyor. Ben yaz transfer döneminde Ersin'in teklif alabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş yönetiminde planlaması Ersin giderse yerine transfer yapmamak, Emre Bilgin'e hazırlamak.
Peki, şimdi sen biraz bize eksiklerin son durumunu da anlatabilir misin? Biliyorsun son dönemlerde hastalığa yakalanan birçok isim vardı. Birçok ismin de testi herhalde negatife döndü. Nedir son durum?
Dün en son Ghezzal ve Pjanic dönmüştü. Ondan öncesinde zaten Oğuzhan Özyakup biliyoruz. Oğuzhan'ın idman eksiği vardı. Dün çalışmalara tekrar çıktı. Beşiktaş'ta şimdi baktığım zaman Ghezzal, Kenan, Pjanic, Larin, Alex, Atiba, durum bunlardan ibaretti Covid anlamında. Şimdi Alex dışında herkes, Atiba dışında herkesin ilk gelen haberi olumlu. Yani bir sonraki maça muhtemelen hazır olacaklar. Bunun için de tabii ki maçtan önce yapılacak son test de önemli biliyorsunuz. Maçtan 2 gün önce test yapılıyor. Bu testten de herhangi bir problem çıkmadığı takdirde bu oyuncular görev alabilecek. Şimdi Beşiktaş'ta sadece Covid anlamında eksik yok ama yani sakatlıklar da arttı, cezalar da var.
Hı hı.
Yani Vida, Montero cezalı. Onun dışında Umut Meraş'a işte Mert Günok ve N'Koudou'ya Umut Meraş eklendi. O anlamda Beşiktaş'ta yine eksikler var ama geri dönüşlerin de bu denli fazla olması tabii ki en azından kadro kurarken hücum bölgesinde özellikle teknik ekibin elini rahatlatacak. Son maçta böyle ciddi bir problem vardı. Ama şimdi Emirhan sahneye çıktı bu kadar eksiğin arasında. Bir penaltı yaptırdı, bir gol attı. Yani iki gole de katkısı var Emirhan'ın. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani bazen düşünüyor insan. Ama en azından yedek kulübesinden oyuna katkı. İlk 11'de işte kenarlarda oynayacak oynayacak. Ghezzal'ın dönüşü çok önemli Beşiktaş adına. Belki Larin'in dönüşüyle Batshuayi'nin yedek bırakılması. Henüz öyle bir gündem yok teknik ekipte ama anladığım kadarıyla. Yani olabilecek alternatifler en azından. Yani oyun tıkandı. Geçtiğimiz maç hatırlarsın. Batshuayi saç baş yoldurdu. Bütün futbol severlere, sadece Beşiktaşlara da değil yani. Dolayısıyla orada Larin'in dönüşü de önemli. Dediğim gibi Beşiktaş'ta Atiba dışında herkes dönecek gibi duruyor.
Evet. Peki. Ogün çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, yayınlar.